Günaydın savcım.
Günaydın, kolay gelsin. Yolunda mı her şey?
Evet savcım, bir vukuat olmadı. Hemşire doktor falan girdi içeri sadece.
Güzel. Koridorun hastane giriş çıkışının güvenlik görüntülerini istediniz mi?
Evet savcım, hastane personeli hazırlıyor. Sistemsel bir sorun oluşmuş.
Acele etsinler, gelir gelmez de savcılığa gönderirsiniz.
Takipçisi olacağım savcım.
Günaydın Cansu.
Günaydın savcım.
Hiç rahatsız olma, rahatsız olma. Nasılsın, daha iyi misin?
Beni de mi zehirlemeye çalıştılar savcım? Doğru mu doktorların dedikleri?
Maalesef öyle görünüyor. Ama korkmanı gerektirecek bir durum yok. Bak polis kapıda, güvendesin artık, merak etme.
Peki kim niye yapar ki böyle bir şey? Çağdaşımı da aldılar benden.
Araştırıyoruz. Ama bulacağız, cezasını çekecek. Biraz sohbet edelim mi? Bu senin arkadaşın İnci. Yakın mısınız çok? Ne kadar zamandır tanıyorsun?
Vallahi biz sosyal medyadan arkadaş olduk. Bir iki defa yazıştık, görüştük. Öyle işte.
Nedir bu sosyal medya hesabı arkadaşının?
Onu kapattı. Bir adam dadandıydı buna. Sonra korktu, kapattı o da hesabı.
Soyadı ne İnci'nin?
Gör ben. İnci gör ben. Neden soruyorsunuz İnci'yi bu kadar? Bir şey mi oldu ona?
Çiçeği bıraktım böyle. Söylersin hepsini bir vazoya koyar güzelce.
Her şey için çok teşekkürler. O içeride mi? Rıza.
Yaptıklarının cezasını çekecek, merak etme. Sen de hazır hissettiğinde ararsın Ceylin ablanı ya da başka bir avukatı. Boşanman için ne gerekiyorsa yaparsınız. Korkmanı gerektirecek bir durum yok. Kanun, yasa, biz senin yanındayız. Kimse sana zorla bir şey yaptıramaz. Buna ailen de dahil. İçin rahat olsun.
Sağ olun tekrar.
Görevimiz. Bir şeye ihtiyacın olursa haberimiz olsun. Kolay gelsin.
Sağ olun savcım.
Derya Savcım, kızın tam adı İnci Görben. Sosyal medya hesabını kapatmış ne yazık ki.
İnci Görben. Tamamdır savcım, not ettim. Bakalım araştıralım neymiş ne değilmiş.
Tamamdır savcım.
Tam karşısında kafe var. Hı hı. Tamamdır, noterin önünde görüşürüz. Tamamdır. Hadi bay bay, hoşça kal.
Hayırdır sabah sabah?
Parla dedi teyzemin evi burası diye de. Sabah okula beraber yürüdük. Ben de dedim sen çıkmadan döneyim yetişeyim.
Sebep?
Ben çok düşündüm Ceylin. Yekta Bey'e de gidip vazgeçtim diyeceğim. Tamam. Aylin ne isterse, ne derse kabul. Vazgeçiyorum yani. Savaşmayacağım artık. Zaten çok kırdım kızının kalbini. Artık daha fazla üzülsün istemiyorum. Yaşadığım ne varsa zaten hak ettim, onu da biliyorum. Yeter artık ya. Tek bir şey istiyorum ben kızımın evinde. O masada bir tabaklık yer ya. Bunu istiyorum sadece. Birbirimizin yüzüne bakabilelim. Sen şimdi tabii diyorsun ki içinden. Amma gel git akıllı. Doğru tamam haklısın. Bir şey diyemiyorum o da doğru yani. Ama ne yapayım Ceylin, arada kaldım ya. Arada kaldım. Böyle durup düşünmek falan da hiç işime gelmedi yani. Sele kapıldım gittim artık nereye savrulursa. Söylediğim gibi ben gidiyorum Yekta'ya söylüyorum. Ne olur sen de git Aylin'le konuş. De ki Osman vazgeçmiş. Artık boşu boşuna stres falan yapmasın ya. Üzülmesin kız, tamam.
Tamam. En doğrusunu yapıyorsun ama Yekta'ya bir şey söyleme.
Nasıl söyleme Ceylin ya? Ben zaten bıraksam yakacak yıkacak adam ortalığı ya. Ben diyorum ki üzülmesini istemiyorum. Nasıl bir şey söylemeyeyim?
Bak demin ne güzel söyledin. Ben hak ettiğimi yaşıyorum dedin ama Yekta yaşamıyor. Canımızı, canımı çok yaktı bu adam ya. Adamın diploması bile yok ama avukatlık yapıyor ve ben ispat edemiyorum.
Nasıl o kadar mı ya?
Diplomasının olmaması en masum suçu. Daha neler var bir bilsen. Sen şimdilik bir şey söyleme. Bırak senin yanında bilsin, kendinden bilsin. Biz de düşman bilsin. Ben zaten yakında fişini çekeceğim onu. Yardım edecek misin bana yani? Var mısın?
Varım be Ceylin.
Güzel. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.